TikToker'ları üzmeyin, üstümüze gelmeyin artık. Biraz cringe hissediyorum. Yani sen cilt bakımı ürünü çıkarıyorsun. Neden TikToker oldun ki diye e, çok fazla soru aldım. Ya da şey bile duydum yani. Ya kız koçu bitirmiş, TikTok çekiyor falan. Şimdi konu çok öyle değil. Neden TikToker olduğumu anlatmak istiyorum. <laughs> Bence çok böyle tatlı da bir hikayesi var bu arada. Bir de insanlar merak da ediyor gerçekten. Ee, ürünü çıkarmaya karar verdiğimiz formülasyon aşamalarında ben e, ürünü nasıl pazarlay... Zaten pazar araştırması yapmıştım bu arada. Ee, yani bir markanın öncesinde de neler yapılması gerektiğini yine bir videoda anlatırım ama pazar araştırmamı bitirdim. İşte artık formülden ne istediğimi, ne beklediğimi, kimlere hedef aldığımı biliyorum. Ve yine çalıştığım üniversiteyle iletişim halindeyiz. Tamam, onlar formülü yapıyor. Ben de artık bu hedef kitlemi nasıl hedef alacağım, onlara nasıl ulaşacağım aslında onu araştırıyorum. Ve bu sıralarda influencer marketingin aslında bedelini öğreniyorum. Bedeli de biraz şey oldu da hani takip ettiğim insanların ne kadar çok bir story için ücret aldığını falan öğrendim. Böyle digital marketing yapan arkadaşlarımdan. Ve dedim ki sen bu küçücük bütçeyle böyle işlere adım atamazsın. Yani böyle bir pazarlama yapamazsın. Zaten geleneksel o pazarlama metodlarının işe yaramayacağını biliyordum. Hani tamamen dijital ilerlemek istediğime çok emindim. Hani gazeteye ilan vermek, billboardlar vesaire yeni çıkan bir marka için çok mantıklı değil. Bence, benim fikrim. Ee, ya da dediğim gibi yani çok büyük bir bütçeniz yoksa gerçekten mantıklı değil. Yani bir insanın her yerde, mesela Trendyol'un indirim dönemlerinde nasıl her yerde onları görüyoruz. Öyle bir bütçeyle yapılacaksa tabii ki etkisi olabilir. Ama benim <laughs> bütçemle bu mümkün değildi. Ben de hani dijital tam hedef kitleyi hedef alıp e, çok doğru erişim sağladığı için hedefim oydu. Sonra baktım çok pahalı. Hani billboardlarla yarışacak fiyatlar var. Ben de dedim ki bence en iyi şey şeffaflıktır. Yine böyle çok sevdiğim, çok severek takip ettiğim T E D konuşmalarına e, üç dört kez izlediğim, hatta bazı kısımlarını ezberlediğim yöneticilerin, liderlerin de hep çok fazla söylediği, aslında bizim jenerasyonumuzun da beklediği şeyler bunlar bu arada. Ben de şeffaf şirketlerden alışveriş yapmak istiyorum artık yani. Dedim neden böyle olmayayım? Ama içerik üretmeye karşı insanların sahip olduğu ön yargıyı da çok iyi biliyorum. Ee, Hani utandım yani, nasıl özetleyebilirim bilmiyorum ama utandım. Hani böyle sanki herkesin çok umrundaymış gibi bir triplere girdim aslında. Ama düşün yani içerik üretmek gibi bir şey varsa kafanızda ya emin olun gerçekten herkes sizi o kadar önemsemiyor bile. O yüzden ya bu beni rahatlatan düşünce oldu. Yani ne-, neden? Yani herkes kendi derdinde bir noktada yani. O kadar kendimizi büyütmenin anlamı yok. Yok işte sen Koç'tan mezun oldun, yok sen işte ailenin kızısın, yok sen şusun, yok sen busun falan filan diye kendimizi çok şey yapıyoruz, abartıyoruz. Yani ben dedim Aslan Burcu olduğum için de olabilir ama öyle bir şeyim vardı. Bunların hepsini geride bıraktım dedim ya. Yapacak bir şey yok. İşim için yapıyor olmanın da bu arada motivasyonu çok şeydi. Hani böyle zaten çok istiyorum ya ama işim için yapacağım falan, hani böyle de bir şeyim var. Ee, kendimi rahatlattığım bir nokta var. Hani biri sana sen ne yapıyorsun Ceren falan derse ya işim için yapıyorum. Hani yeni nesile ancak bu şekilde ulaşabilirim falan diye düşünüyordum. O sırada da işte korona falan oldu. Herkes bir TikTok'a girdi. Hala benim çevremde bu arada girmeyen çok insan var. Ee, ama ben de düşen insanlardan biriyim ve oradaki yaratıcı ortamı, e, biraz bir dışlanmışlığı, hani böyle çok insanda yok ya, yani güzel bir tayfa vardı bence. Çok niş geliyordu bana. E, o yüzden e, yabancı içerik üreticileri olsun, genelde işletme, pazarlama, finans konularında çok güzel içerikler izledim. Ve sonra kendimi tutamadım aslında. Hani öyle anlatabilirim. Diyorum ki ya İngilizce, yabancı ve yaşları benden büyük bu arada insanlar TikTok içeriği üretiyor. Ben neden duruyorum? Ben çok bunu yapmak istiyorum. Aylardır TikTok izliyorum. Yapacağım yani dedim. Hani yapacağım artık. Dur, yapmak istiyorum çünkü. Ee, burada bir şeyin karması bana geldi. Burada da onu da anlatayım. Anlatsam mı? Anlatayım ya, ne yapayım? Ee, ben lisede bir arkadaşımı YouTube'a video koyduğu için çok yargılamıştım. Ve kız hani D I Y dediğimiz böyle kendi çok cici şeyler yapıyordu. Böyle el, el işi çok becerikli bir kızdı. Ve ben içten içe içerik üretmek isteyen biri olduğum için o zamanlar toksiktim yani maalesef. Ee, kıza dedim ki ya işte saçmalama, herkes sana dalga geçecek, işte rezil olacaksın, sil bu videolar ne hiç kaliteli değil falan filan. Pardon, bildirim geldi de telefonumu sessiz aldım. Böyle kızı yargıladım ve utandırdım ve o da YouTube'unu kapattı ve ben bahsettiğim sene iki bin on üç on dört falan arkadaşlar. Yani o kız içerik üretmeye devam etseydi bunu tam zamanlı işi yapabilir ve çok başarılı biri olabilirdi. Ve ben buna engel oldum. Burada tabii annem beni arada şey diye rahatlatmaya çalışıyor. Yani onun da vazgeçeceği varmış zaten falan.
Olabilir, olmayabilir. Bu benim vicdanımda bir yaradır. <laughs> Ve o yüzden de aslında bence bu kadar zorlandığımı düşünüyorum böyle. Üniversitede de bir içimden geliyordu ama böyle şey, arkadaşlarım ne diyecek falan diye çok tribe giriyordum. Çünkü ben o arkadaştım yani işte ben o yargılayan kötü arkadaştım. O yüzden de öyle düşünüyordum. Neyse, artık dayanamadığım noktalara geldik. Ben içerik üreteceğim, Allah üreteceğim. Şimdi markayı global bir marka yapmak istiyorum. Ee, ama yani <laughs> yapacağım ama nasıl yapacağım? Şimdi ürünün ön tarafı bu arada tamamen İngilizce tasarlandı. Ee, o yüzden hani bir noktada hazırız ama bir noktada değiliz. Hani bir şeyleri yurt dışına göndermek okey. Hani satış aldın gönderirsin. Sorun yok, izinlerini alırsın falan filan ama e nasıl pazarlayacaksın diyerekten e, İngilizce içerik üretmeye başladım ve TikTok'a ilk bu konuyla ilgili videomu koydum. O konuştuğum videolar koydum, birkaç trend çektim falan. Full İngilizce. Hiç izlenme almadı maalesef. Ee, yani İngilizce olduğu için mi tabii ışık mışık da bir sürü etkeni var algoritmanın ama hiç izlenme almadı. Yani iki yüz kişi falan izledi. Videoda dondu durdu sonra. Ee, bir gün e, ambalaj numuneleri gelmişti. İşte ambalaj için anlaşacağım bir şirket bana ambalaj numuneleri göndermişti. Ben de onlara bakarken bir video çektim. İşte yine kozmetik şirketi kuruyorum. İşte ambalaj numunelerim geldi falan filan, böyle bir aslında insanlara şey yine adımlarını gösteriyorum hani şeffaf şirket e, düşüncesiyle. Bunu Türkçe koydum ve video patladı. Ya bir günde otuz bin izlenmişti işte. Ben Allah çok mutluyum böyle. Bir sürü takipçi geliyor. İnsanlar bir sürü soru soruyor. Ben de yapmak istiyorum. Kaç yaşındasın falan filan vesaire. Ben aşırı mutlu oldum. Ya o motivasyonla her ya içerik üretmeyi denemiş, yapmış, bilen biri o motivasyonun tadı bambaşka. Ee, oradan sonra ben artık dedim ki ya Türkiye TikTok'undan çıkması çok zor olacak. Ben bir Türkçe başlayayım dedim. Hala da Türkçe gidiyor yani <laughs> maalesef. Ee, İngilizce içerik üretmek çok istiyorum ama o, o konuda e, açıkçası çok bilgim de yok. İnternette de bilgi yok yani. E, iki farklı dilde hesap açmak vesaire. Ambalajla ilgili olan videom patladı. Ben çok mutluyum. Bir sürü içerik çekmeye başladım. Her şeyi anlatmaya başladım. İşte Yeditepe ile çalışıyoruz, bunu yapıyoruz. Şimdi numunelerim geldi. İşte onları gösteriyorum, yüzümde deniyorum. Tüm neşem, sevincim, enerjim mi paylaşıyorum. Bu noktada yani sadece iki ya da üç arkadaşım biliyor. Ailem biliyor tabii ki. Ee, ama başka kimse bilmiyor. Yani bilmiyor. Kendi başıma beş altı ay boyunca, hatta daha fazla bile diyebilirim yani. Ee, TikTok çektim. O dönemde işte on beş bin takipçilere kadar kimse bilmeyerek çıktım.
Ee, çok güzel bir dönemde. Hani gizlediğim için de çok şey hissetmiyorum ama TikTok'a aslında böyle girdim. Şeyden dolayı bence başarılı oldu bu arada. Ee, yani kimse beni burada tanımıyor. Kimse bilmiyor. Tamamen e, kendi istediğin gibi davranıyorsun. Çok doğal davranıyorsun. Aa, o görse story'mi ne düşünür? O şu reel'imi görse üstüne alınır mı? Ya da falan filan. Hiçbir şey yok. Sadece sen video koyuyorsun. Ve yani TikTok'ta dediğim gibi çevremde kimse yoktu. Ve herkes nefret ediyordu. Ve sürekli TikTok iğrenç bir yer, TikToker'lardan nefret ediyorum falan <laughs> gibi muhabbetlerin içinde kalıyorum mesela. Ama hani TikToker'ım aslında. <laughs> Böyle saçma sapan bir şeydi. Ee, ama hani içerik üretmemin ilk adımı olduğu için çok seviyorum. Orada tanıştığım her insanı çok seviyorum. Yani orada içerik üretmeye başlayan herkes bir şekilde bu toplumun ön yargılarını falan filan geride bırakıp başlıyorlar. Hani o yüzden orada tanıştığım herkes benim kafama yakın. Dediğim gibi böyle çok niş bir ortam yani çok az insan e, TikTok'ta böyle geliştirici mi desem, eğitim içeriği diyeyim özetle. Eğitim içeriği üretiyor ya da verimli içerik de diyorum ben bazen. E, çok az insan var ve o yüzden çok tatlı bir community aslında bu içerik üreticilerle. Herkes çok pozitif ya bir şekilde bir girişimcilik ortamı gibi aslında. Ee, çok güzel insanlarla tanıştım. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Buradan hepsine selam. Herkes kendi biliyordur. <laughs> Saçma oldu. Neyse yani böyle başladı. Yani ürünü pazarlayacak kadar bütçem yoktu. Ben de dedim ki ben şeffaf bir şekilde markamı anlatacağım. Zaten marka, üretim, ürün kendini pazarlayacak diye başladım. Öyle de oldu bu arada şu ana kadar. Ama bu da bana bir bahane oldu ve içerik üretmeyi aslında ne kadar çok sevdiğimi fark etmeme sebep oldu. Mesela şeyi de çok duyuyorum. E sen şimdi kendine rakip çıkarıyorsun. Ee, burada ya girişimcilik bence böyle bir şey değil. Ee, bildiğimiz bilgileri paylaştıkça, daha çok şey üreten insanla arkadaş oldukça senin kendi işin daha çok gelişiyor. Bu ekosistemin ne kadar faydalı, güzel bir yer olduğunu ben gerçekten TikTok sayesinde öğrendim gibi bir şey oldu. Çevrenizi öyle insanlarla doldurdukça, yani bu girişimci kafa yapısı diyebilirim galiba buna. Paylaşımcı kafa yapısı daha doğru. Bu kafa yapısındaki insanlarla bir çevreniz olduğunda düşünce yapınız da değişiyor. Bir şeylere daha farklı bakmaya başlıyorsunuz ve gerçekten bence sihir orada.
O kafandaki kabloların yönünü değiştirdikçe e, senin o zihnin bir şeyleri görme şeklin değişiyor gerçekten. Ve o zaman e, fark ediyorsun ki ya ben işimi anlattığımda rakip oluşturmuyorum. Ben aslında benimle çalışabilecek ya da bana ya da endüstriye daha fazla güzellik getirebilecek, hatta dünyaya bile yani daha sürekli bunu genişletebiliriz. Bir ortam yaratıyorum ve bu e, ya Irvin Yalom'un da kitaplarında çok fazla söylediği dalgalanmayı sebep oluyor. E, ben Ceren olarak burada bir şeyler anlatıyorum. Belki bir insanın e, kendi işini kurmasında ya da kozmetik markasını çıkarmasında motivasyon sağlıyorum. Bu sonra başka birine başka bir şeye sebep oluyor. Benim ürettiğim içerik bir şekilde dalgalanarak şekilleniyor ve umuyorum ki güzel şeylere sebep oluyordur. Yani kötü bir şeyi motive edecek bir içerik ürettiğimi düşünmüyorum. Ee, ama hayata bu şekilde bakıyorum. Olabildiğince sevdiğim şeyleri yaparak güzel şeyler bırakmaya çalışıyorum aslında. Ee, ve bunu da hep böyle destekleyen yakınlarım var. Teşekkür ediyorum onlara da e, buradan. Hani kafa yapım bu şekilde. Yani rakip oluşturmaktan bu kadar korkmayın. Birine fikrinizi anlatırken aa fikrimi çalacak mı acaba falan diye düşünmeyin. Ben kozmetik şirketinin nasıl kurulduğunu anlattığımda her yüz kişi gidip şirket kurmayacak. Çünkü kolay bir şey de değil zaten. Ya da siz fikrinizi anlattığınızda fikriniz çalınmayacak. Çünkü fikirden çok onu yapan kişi, onu yapıl yani onun yapılmasına verilen emek ve çıkan o ilk ürün önemli aslında. Yani fikrin bence bir şeyi yok, değeri yok, kıymeti yok. Onu yapan kişi, ekip e, ve e, o yolculuk aslında, yani harcanmış zaman değerli. O yüzden rahat olun. Teşekkür ederim izlediğiniz için, benimle buralara kadar geldiğiniz için. Umarım, tekrar söylüyorum, atladığım bir şey olmamıştır. Her zaman bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. İçerik üretmekle ilgili de soru sorabilirsiniz. Onu da seve seve paylaşırım. Bence bu dijital dünyada herkes kendi karakteriyle bir marka, bir hikaye ve bunu paylaşmak bence dünyanın en güzel şeyi. İlgisi çeken takip eder, ilgisini çekmeyen takip etmez. Bu konuda hep organik bir şekilde büyüdüğüm için çok gurur duyuyorum kendimle. Ee, bu kadar herhalde. Biraz cringe hissediyorum. Ya atladığım bir şey var ya da kendimi çok övmüşüm gibi geliyor.
Neyse, yorumlarda söylersiniz <laughs> artık. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. TikToker'ları üzmeyin. Üstümüze gelmeyin artık. Lütfen. Lütfen ya. YouTube, bak TikTok bir gün YouTube gibi bir yer olacak. Ve siz bu ön yargı, ya ön yargılı insanlar ön yargılı oldukları için genelde utanmıyorlar bu arada. Maalesef öyle bir sorun var. Hani umurlarında olmuyor. Ama aması da yok. Kaybetmeye mahkumum galiba <laughs> bu savaşı. Bir gün TikTok, YouTube gibi bir yer olacak. İçerikleri TikTok Türkiye'ye de bu arada buradan bizim gibi içerik üreticileriyle iletişime geçtikleri için biz daha güzel içerik üretelim, daha çok insana ulaşalım diye bize destek sağladıkları için teşekkür ederiz. TikTok Türkiye bayağı güzel çalışıyor TikTok'u daha güzel, daha temiz bir ortam yapmak için. O yüzden bir gün YouTube gibi olacak yani. Bir an önce TikTok hesabı açın. Hatta içerik de üretin. İstiyorsanız üretin. Ben çok tavsiye ediyorum. Benim ruhuma da çok iyi geliyor. Hem bir şey üretebildiğim için, hem, hem az da olsa yaratıcı bir şeyler yapabildiğim için ve insanlara ulaşabildiğim için, pozitif şeylere sebep olabildiğim için çok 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 seviyorum. Böyle yine çok bağırdım. Kimsenin umurunda değilsin. Kimse, kimse seni o kadar takmıyor. Bunu sakın unutma.